on dört Nisan iki bin yirmi iki yerimiz e, Amasya Gümüşhacıköy arkadaşlar. İskarpelalı ceviz aşısı, iskarpelalı kabuk altı ceviz aşısı videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ağaçlarımızı e, aşıdan yaklaşık bir ay önce kestirtmiştik bu yüksekliklerden arkadaşlar. Şimdi tekrar bir aşı kesi yapacağız. Aşı kesi yaptıktan sonra kalemlerimizi takacağız. Arkadaşlar burada en önemli nokta ağaçlarımızda hiçbir şekilde ağlama olmayacak. Hiçbir şekilde ağlama olmayacak. Bakacağız şimdi. Daha sonra yerden tahliye kanalları keseceğiz. Bu tahliye kanalları kısa ve derin yapacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde kestik şu anda. Şimdi ağlama yok herhangi bir. Bir perde ağlama yapacağım arkadaşlar. Motorlu testerenin öldürdüğü ölü dokuları temizlik yapıyorum arkadaşlar şu anda. Aynı zamanda da kaç kalem takacağımı, nereye kalem takacağımı onu belirleyeceğim arkadaşlar. Baktım buna. Şöyle kallusu bir önce kapatması için arkadaşlar dört kalem takarız. Veya büyük kalemlerde üç tane takabiliriz arkadaşlar. Şimdi yerlerini belirliyorum. üç tane kalem takacağım buna. Hafiften kabuğun dışını alıyorum. Bu ağaçlarımız biraz yaşlı. Bakımdan zayıf kalmış arkadaşlar. O yüzden kabuklar sert. Arkadaşlar bu aralar hava sıcaklığı eksi beş, eksi dört derece olduğu için ağaçlarda acayip ağlama oluyor. Özellikle sabahları. Sabah kalktıkları erken saatleri güneş doğduktan sonra aşırı derecede ağlama oluyor. Ağlama olduğu cevizlere aşı olmaz arkadaşlar. Evet. Kalem takacağım yerlerini belirledim değerli takipçilerim. Şimdi buna üç tane kalem takacağım. Şimdi kalemlerimi kuvvetlilerinden ismine doğru bildiğim bahçeden arkadaşlar bakın. üç göz olsa yetiyor bize. Fazla bile göz var. Bakın. üç dört tane göz var. Şu sünnet boynu arkadaşlar yaklaşık olarak on santim on iki santim kestim. Testereyle çizdim arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde diğer bir kalemim testereyle çizdim. Testereyle çizmek kolaylık oluyor arkadaşlar. Kolaylık açısından iyi oluyor. Bakın.
Bakın arkadaşlar. Şu, bakın şu streç filmimiz on iki santim, on santim, bakın on yedi. Kalemlerim bellerim arkadaşlar. Şimdi açacağım. Bu şekilde bıçağımla aldım arkadaşlar. Bakın. Öze kadar girdim. Şimdi şu yanları alıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde yanları alıyorum. Şu içeri doğru kaynama yapması için burayı aldım. Ve arka tarafını aldım arkadaşlar. Bakın. Kalemi aldım koydum. Şimdi diğer bir kalemim. Arkadaşlar bıçaklarımız aşıdan önce biletiyoruz. Bıçaklarımız gayet keskin. Kör bıçakla aşı olmaz. O yüzden aşı yaparken de dikkat edin elinize kolunuza. Bu bıçak darbesini ne kadar az vurursak o kadar iyi arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde ne dedik? Düz olacak. Uzun olacak. Şu kenarları alıyoruz. Bu kalemlerimiz yıllık sürüm arkadaşlar. Bakın en az iki üç tane göz olacak. Canlı göz. Ve kalemimizin arkasına alıyoruz arkadaşlar. Şimdi üçüncü kalemi de üçüncü kalemi de hazırlıyorum şimdilik. Bu bahçe bakımsız, miras olarak kalma bir bahçeydi. Verimsizdi. Bize müracaat edildi. Geldik, keşfini yaptık. Burada ilkbahar geçti onların sıkıntı olacağını, hafiften bir don çukuru olduğunu e, düşünüyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Şurası dere yatağı. Aşağı doğru buradan akıntı oluyor. Hava akışı oluyor dağdan aşağı doğru. Bu taraflara doğru da don çukur olacak diye buraya Chandler'da karakıldı arkadaşlar. Ve Chandler aşırıyoruz. Tozlayıcı da Fernor koyduk veya Franket, e, Franket veya Fernet de olabilirdi. Kalemlerimi çizdim arkadaşlar. Hazırladım. Şimdi yerlerin yataklarını belirleyeceğim. Bakın arkadaşlar. Kalemi oturttum. Çizdim. Daha sonra diğer yan taraf arkadaşlar bakın. Bıçağımla bu çiziyi kuvvetlendiriyorum. Sonra iki tane iskarpelam var. on numara ve on iki numara. Kalınlar on iki numarayla, inceleri on numarayla arkadaşlar. Bu kambiyum bölgesini alıyorum arkadaşlar. Bakın. Bunu ne kadar çok kaldırırsak içeri doğru yarayı kapatması, kalüsü kapatması çok daha iyi olur.
Kalemi oturttum. Arka taraf bakın arkadaşlar. Şuradan içteki teması önemli. Bakın içteki teması çok güzel. Daha sonra sert bir şekilde çakıyorum. Bakın bu kalem sağlam. Daha sonra diğer kaleme geçeceğim. Şu kalemimizi takalım. Şöyle. Bir çizgi aldım. Daha sonra yatay bir çizik daha aldım. Bunu kuvvetlendirdim. İskarpelamızla şu şekilde alıp arkadaşlar. Bakın. Yerine oturttum arkadaşlar bakın. Daha sonra sert bir şekilde çaktım. Şu gözün hiç önemi yok. Kabuğun da fonksiyonu yok. Üçüncü ve son kaleme geçtim. Şöyle. Kabuğumuz hafiften elastik olması bizim için her zaman iyi. Bakımsız yerlerde kabuk sert oluyor veya gevrek oluyor. Gevrek olduğu için de kırılıyor arkadaşlar. Ama e, taze sürgünlü yerlerde şey oluyor, elastik oluyor, esniyor. Bakın arkadaşlar, yatağına oturttum. Yine bakın sert bir şekilde çakıyorum. O kadar sağlam. Kalemlerimizi yerlerine oturttum. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi otuz mikron on santimetre elindeki streç filmle bakın arkadaşlar sarmaya başladım. Bir elimle şu kabukları oturtuyorum yerlerine. Bu kabukların fonksiyonu fakat kalemi sert tutması için destek, destek olarak sıktırıyoruz. Bakın. Çektim, doladım. Çektim, doladım ve bıraktım. Streç filmini doladım. Şimdi kovamızda kovamızı gösterelim. Kovamızda her boyda arkadaşlar, her boyda ağaçlar için torbalarımız var. Kalınlıklarına göre değişiyor. Bunlardaki espri arkadaşlar, torbalar gayet geniş olacak. Geniş olursa kalemin arkasına toprak gider. Kalemin arkasına toprak gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Şunu alayım. Kalemi gömecek. Aynı zamanda şuradaki aşağıya kapatacak arkadaşlar.
Bu bağlama işini pamuklu iple veya e, normal naylon iple veya streç filmle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok bir fonksiyon yok. Şimdi önemli noktalardan bir tanesi bu yan taraflardan arkadaşlar ağlama falan olursa veya aşırı yağmur yağarsa tahliye delikleri açıyorum. Bunları da yaptıktan sonra ama toprak dolduracağım. Arkadaşlar bu aşıda kullandığımız toprak kesinlikle ne kadar ince olursa o kadar iyi bizim için. Sıfır numara dere kumu olursa daha iyi olur. Şöyle. Dolduracağım. Sonra düzelteceğim bunu. Bu toprağımızda hiçbir şekilde hayvan gübresi, kimyasal gübre, hani ağaçların diplerine genelde gübre oluyor. Hayvan kemiresi deniyor bazı yerlerde. Olmayacak. Olursa kalemler yak yakma yapar. Tarla toprağı, sıfır numara dere kumu. Bakın şurada burası kozat oturur. Arkadaşlar şu kalemlerin arka tarafları, kalemlerin arka tarafları dolacak. Bu torbamız o kadar bol olacak arkadaşlar. Bakın biraz daha toprak koyacağız. Kirli toprak koymamaya çalışacağız arkadaşlar. Kirli toprak sıkıyor. Kaymak tabakası gibi oluşturuyor. Daha sonra çatlarken kalemi oynatıyor. Bu şekilde. Aşımızda son bir aşamamız kaldı arkadaşlar. Kalem uçlarını herhangi bir yağmur, soğuk veya sıcakta senme yapmasın diye şeffaf aşı macunumuzla boyayacağız. Arkadaşlar bu toprağı doldururken hiçbir şekilde sıkma, baskılama yapmayacağız arkadaşlar. Su koymayacağız. Öyle bir şey yok. Bu şekilde. Aşımız bitti. Bu şekilde. Kabuk altı iskarpela kalem aşının yapılışı bu şekilde. Hoşça kalın. Cevizle kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın.